Evet, merhaba arkadaşlar. Bakalım o Instalog bir, Instalog iki. Harika. Harika. Oğlum şimdi var ya Sage olacaktım. Buraya bir wall atacaktım var ya. Dalga geçiyorum. Onu hiçbir zaman atamadım yani. Bir kere attım. Bunları bozuk attım. Kafa yedi.
Get out of here.
Jetlock.
Our spike down.
Spike down.
Jet yüz dört.
Orada Reyna da var. Ya kanka şansa
Hay ananı.
Spike down A.
Bomb buddy out. I have the spike. Satchel out. Satchel out. Spike planted.
Last player standing.
Haha. Leyla ne yapıyorsun? Benim neden mikrofon kapalı? Benim sabahtan beri mikrofon kapalıymış. Oğlum az önce izlediğiniz kayıt var ya, ben orada onun yarısında mikrofonu kapalı unutmuşum.
Last player standing.
Nasıl sağ tıklıyorum? Ha, doğru, can çekmiş. Can çekmiş.
Sage.
Az önceki kayıtta e, otuz beş dakikalık bir kayıt aldım yaklaşık ki o maç berbattı cidden. Kayıtta sekizinci dakikasından sonra mikrofonu kapatmışım. Evet, şu anda mikrofonum nedense birazcık kötü. Hani sebebini bilmiyorum, birazcık cızırtı falan var. Ya bir dakika, arka gelebilir ya.
Careful.
Oğlum careful diyorum ben.
Wall raised. Plant the spike.
Kır lan şunu.
Spotted B.
Yapma. Yani biz de biliyoruz bir şeyler. Ha, adamın kırk canı varmış oğlum, o yüzden ölmüş.
Sol içinde.
Opponent killed.
İzle şimdi, paraları izleyin. Güm. yüz kırk beş <laughs> panel, bir kafa. Şu okları göstermeyin de gerisi kolay ya.
Get out of my way.
One enemy
Side arkası kırk.
Eliminate.
remaining.
Kur spike'ı. Ha, iyi ki atmamışım duvara. Dö dön dön dö dön dön. Tamam, bu maçı kazanmamız lazım. Bakın eğer bu maçı kazanırsak, if we win this game. Aa, bir de ben kaç almam lazım lan?
Can I get a drop?
Az önceki maç eksi yirmi beş aldım. Onun <laughs> ya Ahmet Sporlu var mı? Bu gündemden uzak durun. Oh my god. Oh.
Enemy spotted. Unavoidable.
Side arkası bir kişi daha vardı.
Hani oğlum kimse yok.
One enemy remaining.
Train hard.
Ölmemiş. Nerede? Vuracağım ben onu. Benim para var ya. Nerede lan?
Once more into battle. I'm not tired. Are you?
Yapmayın be. Reyna Love.
Seç, arkanda birileri var kanka, kaldırsana.
Careful.
Hı.
Sky kill.
Can var mı? Oo.
Let's get these
Ya bu videoda hiç enerjik değildim ya. Önceki videoda o kadar enerjiktim ki. Videodan tam kaç? yirmi dokuz ee, yirmi dokuz eksi sekiz, yirmi bir abone gelmiş. Abone olan herkese teşekkür ediyorum bu arada. Bu videoya da abone olur musunuz hani? Buraya kadar izlediyseniz lütfen abone olmayı, bir de beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Böyle de klişe YouTuber şey oldu ama ne yapayım? Bir türlü artık gelişmek lazım.
Don't overthink it. It's my job.
İlk öncelikle hedef bir K abone. beşinci sınıftan beri defalarca kanal açtım.
Enemy spotted A.
Artık patlamak istiyorum aga, yeter. Sıkıldım. Arka kontrol. Skyfall arkalıyor da hiç başarılı olamıyor. Hmm. Onu vursa alırdı. Diyeceğim de yok be, alamazdı. B B B B.
Get out of my way!
Oo. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Oğlum üç tane frenzy var takımda. Sırf benim skinli silahım yüzünden.
Here.
Taktiklerinizi var ya sizin ben. Öyle taktik mi olur lan? Kör edip görüş oku atıp vurmak.
Enemy spotted A. Need healing. Multiple enemies A.
Maalesef yok. Oğlum kayıt kapanmış, bilgisayarda alan kalmadı diye ya. Of. Bugün ikinci oluyor bu. Bir, bir, bir mikrofon kayboluyor, bir kayıt kapanıyor. Aa, her neyse.
Satisfied.
O P'miş.
My ultimate is ready.
Basmayacağım ya, dur. Kendime basınca adamlara can lazım olduğunda mal gibi kalıyorum.
Ah.
At sonar.
Here.
Hayır! Berbat sıktım. Uy.
Hi! I'm pissed!
Ne olur ölmeyeyim, ne olur ölmeyeyim.
One enemy remaining.
Three down.
Helal.
Güzel, güzel. Son round aşırı iyi oynadım ve M V P'yim. İşte bu. Ölen biri var mı lan?
Your duty is not over.
Güzel. Son round o Sky'ı bok gibi vurdum. Onun dışında bence çok güzel oynadım son roundda. Artı yirmi beşten fazla ver. Ne olur, ne olur, ne olur. <laughs> Hayır ya. <laughs> Hayır ya. Hayır ya. Şu lanet olası maçta var ya, pingim çıkmasa. Bu arada bu maçta düellocu almam sebebim bunlar da söylemiştim zaten. Her neyse, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğendiyseniz tekrardan söylüyorum. Beğenmeyi, bir de abone falan filan işte onları biliyorsunuz. Hadi ben kaçar.